Çok iyi. Ve sizin sayenizde, bu projenin sayesinde iki kat daha fazla öğrenci bu okulumuzu tercih eder hale geldi.
Evet. Onlar da burada.
Bu da bölüm bölüm. Bugün bunu çalışıyor.
Evet, Sayın Valim.
Sayın Valim, Avokado olduğu için Sayın Valim.
Yeşil küpler, bakyap, Tetris, sihir raket, bizim kendi var, bizim Kastamonu'nun Urgan dediğimiz kendi urganımız.
Evet. Evet.
Yani siyah aynı şey.
Çiftlik, evet.
Çiftlik hayvanlar.
Bu ne bileyim böyle biraz daha zor da biz bunu hayatta yapamayız müdürüm. Çocuklar ne de zor yani, kolay değil. İçeriye al onu.
Buradan sepet ekli aynı.
Yapacaksın değil mi? Evet. Bundan sonraki eğitim hayatında da ihtiyaçlar olacak. Ülke çapında okul öncesi çocukların 3-6 yaş grubu eğitimlerinde kullanacak eğitim materyallerinin tedarikini okulumuz üstlendi. Bu anlamda Sayın Milli Eğitim Bakanımızın çok büyük destekleri oldu.
Muhammed Ali Sönmez.
Muhammed.
Zişan Vali. Zişan Vali.
Dinşan. Bu yaklaşık 18 milyon liralık bir sipariş idi. Buradaki Ar-Ge ekibimiz oluşturmuş olan ve bakanlığımızca da uygun görülen oyuncakların, materyallerin üretimini burada gerçekleştiriyoruz. Bu projemizde yaz aylarında yaklaşık 30 öğrencimiz, okulların açılmasıyla beraber de şu an 50'ye yakın öğrencimiz çalışıyor bilfiil. Tabii bu çalışma aslında istihdam da ediliyor da diyebiliriz. Bir taraftan eğitimlerini görüyorlar. 50 öğrencimiz de buradan şu an ücret alıyor buradaki çalışmaları karşılığında. Sigortaları yatıyor. Fiyat anlamında soracak olursanız tam gün çalışan bir öğrenci, özellikle yaz aylarında tam gün çalıştılar çünkü, 4500-5000 lira civarında bir ücret aldı burada. Şu anda da okullar açıldı, işte bir haftadır çocuklarımız da, yeni gelen çocuklarımız da bu sürece dahil oldu. Onlar da işte bir ay sonrasında 4000 ile 5000, 4500 çalışma süresine göre ücret alacak. Buradan hem biz mesleklerini kendilerine öğretmiş olacağız, hem eğitimlerini burada tamamlamış olacağız, hem de bu süreçte hem kendi harçlıklarını hem de aile bütçelerine de ciddi bir katkı yapmalarını sağlamış olacağız. İnşallah burayla alakalı projelerimiz büyük.
Özellikle özel sektörde de çok ciddi bir şekilde okulumuzdaki üretim kapasitesine ve üretim gücüne, imkanlarına büyük bir ilgi var. Hatta talepler var, siparişler var. Ama şu an biz Milli Eğitim Bakanlığımıza yıl sonuna kadar tüm üretim bantlarımızı ve üretimimizi tahsis ettiğimiz için oraya odaklandık. İnşallah orayı bitirdikten sonra bakanlığımızın bilgisi ve çalışma konusundaki yani üretimdeki yeni siparişlerimizin durumuna göre de özel sektöre de bu anlamda hizmet verebilir hale geleceğiz. İnşallah kafamızda yeni projelerimiz var.
Oğlum, şuna bırak gel gel.
Atölyelerimizin kapasitesi sınırlı olduğu için şu an istesek de bazen sayı ve kapasiteyi tam artıramıyoruz ama bununla alakalı bir yer sıkıntımız da mevcut bulunduğumuz yerde. Bununla alakalı hemen yanı başımızda bir kamu kurumumuzun atıl vaziyette duran bir arazisi var. Orasını inşallah tahsisini gerçekleştirerek onun da bugün altyapısını da biraz arkadaşlarımıza değerlendirdik. İnşallah oraya bir fabrika yapma niyetimiz var. Yani burayı hem bir okul hem bir fabrika haline dönüştüreceğiz. Şu anki kapasitemiz, şu anki üretmiş olduğumuz ürünlere karşı yoğun ilgi ve alaka ve kalite bizi bu anlamda daha farklı, daha üst düşüncelere, yatırımlara da teşvik etti. İnşallah onu da hayata geçirirsek çocuklar burada okuyacak, orada da istihdam olacaklar. O anlamda Türkiye'de belki de yeni bir model olmuş olacak. Şu an 18 milyon liralık sipariş bu anlamda hem okulumuzun bu konudaki imkan ve kabiliyetini artırmakla beraber çocukların istihdam, hocalarımızın ilave gelir imkanıyla beraber bölgedeki ticaret hayatına da çok ciddi katkı yaptı. Çünkü biz burada kullandığımız materyallerin, malzemelerin tamamını yakında Kastamonu'da tedarik ediyoruz.
Bu kapsamda Temel Eğitim Genel Müdürlüğümüz ihtiyaç duyulan 5 çeşit oyuncağı belirledi ve her birinden 30'ar bin adet olmak üzere 150 bin adet oyuncak siparişi verildi. Bir oyuncaktan daha fazlası sloganıyla başladığımız bu yolda önce fabrika gibi okul olduk. Şimdi ise fabrikasını kuran okul olmayı planlıyoruz.
La Berhan yesene.
Öncelikle bakanlığımızın siparişlerini karşılamak birinci hedefimiz olacak. Çünkü bakanlığımızın bize vermiş olduğu bu büyük 150 bin adetlik sipariş bizi güçlendirdi, bize destekledi. İkinci hedefimiz ise Türkiye içindeki ihtiyaçları karşılamak. Nihai hedefimiz ise yurt dışına ihracat yapmak olarak özetleyebilirim.
Benim
Öğretmenimiz Sayın Valim, burada çalışan öğretmenimiz. Sayın Bakanımızın ilimize ve özellikle de Taşmektep Oyuncak'ın üretilmesine vermiş oldukları desteklerinden ötürü Sayın Bakanımıza şükranlarımı arz ederim.
Ha, oradaki de bütünleşmiş oluyor değil mi? Yani toplam kaç değişik? 15.
Burada yaklaşık 2 senedir aktif halde işlerle uğraşıyoruz. Yani bunun bana kattığı en büyük şey zaten ileri süreç için erken yaşta çok güzel işler başarıyoruz ve çok makineleri daha iyi anlıyoruz.
Para da kazanıyorsunuz.
Evet, aileme katkı sağlıyorum. Ulaşımı daha iyi sağlamak için de elektrikli motor aldım kendime.
Biz burada oyuncak üretiyoruz ve bu oyuncaklar yanı sıra hem paramızı kazanıyoruz hem de işimizi öğreniyoruz. Ve bu kazandığımız parayla da kendi ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz.
Şöyle yapalım. İkisini yap. Bir tane daha uzun koy, bitir. Tam.